Beşiktaş'ın anlaşma sağladığı David Jurasek'i doksan saniyede anlatalım. yirmi dört yaşındaki Çek oyuncu iki bin yirmi üç yılında önemli bir yıldız adayı olarak Slavia Prag'dan Benfica'ya on dört milyon euroya transfer oldu. Hem savunmada hem de hücumda etkili olması ve ortalarındaki isabetlerle Benfica'nın dikkatini çekti. Daha sonra Benfica'nın oynadığı birkaç Avrupa ve lig maçında yaptığı pas ve defansif hatalar nedeniyle on bire girmekte zorlandı. Hoffenheim'a devre arasında kiralandı. Gittiği ülkeye ve oyuna alışana kadar zaten sezon sonu geldi. Yeni sezonda da kolundan yaşadığı sakatlık nedeniyle formasından uzak kaldı. Geri döndü. Yine bazı maçlarda oynadı, oynamadı derken bir türlü o beklenen performansı gösteremedi. Hoffenheim'da yaklaşık on bir milyon euroluk opsiyonunu kullanmadı. Peki David Jurasek Beşiktaş'ta ne yapar? Önemli olan sürekli forma giymesi. Çünkü hızlı, seri ve ortaları isabetli. Üçüncü bölgede tehlike oluşturabilecek bir isim. Beşiktaş'a güç ve tempo katar. Osayi konuşuluyor Beşiktaş için. Onun kadar hızlı olmasa bile solda Jurasek ve sağda Osayi ile üçlü oynayabilirsin. Top tekniği iyi değil. Yani onun üzerinden oyun kuralım diyemezsiniz. Ama topla hareketlenip hızlı geçiş yapmanızı sağlar. Defansif olarak Masuaku'dan çok daha iyi. Çizgiye basar, savunur. Birebir de kolay kolay geçit vermez. Bazı şeyleri yapamıyor. Mesela zaman zaman yanındaki stoperle mesafesini fazla açıyor ama şöyle düşünmek lazım. Her şeyi yapabilse zaten yirmi beş otuzdan aşağı alamazsınız. Genel olarak şu anda müthiş bir sol bek değil ama takıma uyum sağlarsa katkı sağlayabilecek ve adından söz ettirme potansiyeli olan bir isim.